Arkadaşlar kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Böyle açtım sizi.
İnanılmaz derecede rüzgar var. Sesim, Kübra'nın sesi birazcık kısık gelebilir.
Evet.
Benim sesim net bir şekilde gelebilir. Bilginiz olsun. Çünkü mikrofon burada olduğundan dolayı. Sana devredeyim şimdi Kübra.
Yani bir anda televizyon seyrediyorduk. Rüzgar böyle çıktı, hatta Zafer koş koş dedi.
Şu taraftan değişik bir şekilde ses geliyor. Sanırım ağaç devriliyor gibi olabilme şansı var. Çünkü çat çut ses sesler geliyordu.
Evet, evet, evet.
Bilmiyorum.
Bu neden biliyor musun Zafer? Biz ya işte bunu buraya koyduk ya ondan.
Biz burayı yaptık.
Hani diyor siz oturmayın diyor.
Tabii.
Zaten Kübra sevmiyor.
Tabii. Heh.
Oturmayın diyor kardeş.
Ben bugün hatta dedim sen bu kuşları şeyinden mi dedin? Hatta ben kuşları da koydum. Size şöyle bir
Evet, taktık biz onu. Videoda gösteremedik.
heh, göstermiş olalım.
Halletti onu Zafer sağ olsun. Aynen bu takıldı yani.
Heh, şöyle ben tutacağım şimdi bunu da. Biri burada, biri burada.
Evet, çok güzel oldu yani. Ben özellikle şuraya bayıldım.
Bunu bilerek,
Buraya.
e, bunu da bilerek böyle bir uzun yaptım. Büyük ya o. Ondan dolayı.
Sağ ol bebeğim, sen de buraları temizlemişsin.
Hı hı.
Çok güzel. Bana evlilik yıldönümü hediyesi mi?
Aynen öyle.
Dördüncü yılımız kutlu olsun.
Evet, bugün bizim tam tamına dördüncü yıl oldu.
Evet, on altı Haziran iki bin yirmi bir. Güzel günler, nice nice seneler olsun inşallah.
Bir tek yalnız bak bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Evet, zaten biz bununla ikimizin bir <laughs> ne deniyor ona?
Yani <laughs> aynen öyle.
Anımız mı diyelim. İkimiz, yani ona baktığımızda biz direkt bir şey anlıyoruz yani.
Anamı evet. Ama şunlar bozuldu.
Evet, onlar çok çabuk bozuldu ya.
Bunlar bir altı ay falan dayandı sadece.
Evet.
Bunlardan bir tane daha alıp takmak gerekiyor. Nasıl yerleri var?
Bakarız daha güzellerine internetten.
Yerleri duruyor. Ben bunu vida, vidalı yaptım. Hani matkapla delmiştim bunların hepsine.
Evet, ben onları falan da dün sildim. Tekrardan
Ama gene de işte şey mi şey almıyor.
tozunu aldım yani, hani biliyorum olmadığını da.
Yağmurdan ıslandığı için tabii bunlar.
Şunlar çok güzel ya, rüzgar gülleri. Çok güzel uçuyor.
De Kübra yağmurdan ıslandı ya onlar. Ondan dolayı bozuldu.
Olabilir, olabilir. İşte ben bayağı bir buraları falan da silmiştim dün. Burayı da Zafer yine düzenlemiş biraz. Buraları falan da sildin değil mi sen? Çok sıcaktı. Ben hiçbir şey yapamadım dün. Bir de bir de şöyle bir şey var.
Hep sıcak ki.
Biliyorsun ki giysi dolabını falan bütün giysileri şey yaptım.
Tamam. Aynen, aynen.
Ondan dolayı.
Yani neden aslında benim görevim?
Balkon temizlemek.
Neden ben Kübra'ya yapma izin vermiyorum?
Hı hı.
Gel gel o tarafa doğru. Klima ve şey bizim orada olduğu için hadi şu tahtaları sallayın. Hani o orada olsun veyahut da olmasın.
Oraya Kübra üç dört defa kafasına vurdu.
Evet, ondan dolayı izin vermiyor.
Ben de izin vermiyorum.
Bir de baban diyor ya, balkonu Zafer'e temizlettir, onun görevi olsun diyor.
Heh.
Ben de ondan kuvvet alıyorum. <laughs> Senin babandan.
<laughs> Aynen öyle. Hani tabii ki de tabii ki de.
Yardım etsin sana diyor her şeyde diyor.
Hani ya her zaman için ederim. O konu değil. Önemli değil.
Aynen öyle.
Evde yani benim zaten e, tam çalıştığım çalıştığım sü- süre ne kadar ki?
Esnek çalışıyorsun.
Yani şimdi doğruya doğru ben çok az çalışan bir insanım.
Esnek senin.
Aynen öyle.
Sen bunu da suladın galiba değil mi?
Ama o şeyle birlikte sulanmıştır.
Ama bayağı kendine gelmiş bayağı.
Arsız bir şey. Kuru, kurudu o. Tamamıyla kurudu o.
Evet.
Çok arsız o.
Atacaktım ben onu.
Babaannemin bu. Bak annem bunu çok iyi bilir. Çiçek babaannemin çiçeğidir normalde. Anısıdır o bize.
Yok, bunu Mukadder teyze verdi. Onun sevdiği çiçek.
Ben başka şey. Heh, anısıdır. Ve bunu annem de olsun ve hani bütün akrabalarım olsun çok çok iyi bilir benim. O kadar arsızdır ki. Arka bahçede bizim devamlı var o.
Hı hı.
Ve hiçbir zaman da şey olmuyor. Hiç sulamıyoruz. Devamlı yeşeriyor.
Evet, o zaman yani kalsın, ben onu atacaktım.
Hı.
Mukadder teyze vermişti bana onu sağ olsun.
Yalnız o şeyi de bu arada bir yere dikelim Kübra. Şunun içine olmadı. Senin o annenin verdiği şeyler var ya.
Biberiye.
Hatta hatta Ayşe ablaya da verdim. Bunun içine dikelim.
Var ki o olmaz ki, o küçücük bir şey. Bir tane diksen yeter zaten onu. Tutacağı tutmayacağı belli değil biberiyenin. Küçük bir şey.
Ya işte dikelim yani bir tane olsun, iki tane olsun dikelim yani. Zaten o o da bunun gibi arsız bir şey.
İnşallah olur, bilmiyorum.
O bilmiyorum ben de.
Hatta şey, takipçilerimizden Zarife teyze de yazmıştı. Hani dikin oluyor falan diye.
Yüzde yüz olur. O, uçuşa geçti.
Baksana şuralara.
Çok fena ya.
Ben de bunu böyle şey yaptım, ne denir ona?
Çöp kovası.
Çöp kovası yaptım, aynen çöp kovası.
Aslında evet bizim burada bir çöp kovası gibi durabilir bu.
E, var aslında benim bozulmuş diye bir tane mutfakta kullanıyordum.
Hı hı.
Onu koyabiliriz ama ben bunu beğendim burada yani. Ha, onu da koy oraya. Bir şey olur mu o rüzgardan?
Bunu hiçbir şey olmaz.
Terlik giyseydin ya ayağına. Gerçi temiz buralar ama.
Ben burayı baldok burayı yala. Öyle yaptım.
Bak bunlar da kuşlar da buradan şey olacak. Sıkıştıralım onları bir yere.
Ya bu kuş kuş ne yapacağım ben biliyorumdur.
Kuşları sıkıştır oraya bir yere.
Hı hı. Bak nasıl sıkıştıracağım.
Bunları da bir arkadaşlar bize bir öneride bulursanız nereye koyacağımızı bilemedik.
Ya bunun burasında bir şey var şöyle. E, Demiri diyeyim.
Evet.
Var. Buna karşılık nereye koyacağımızı...
Ama nereye yapacağımızı bilemedik.
Aa bir dakika. Burayı çiviyle söksek böyle.
Mm-mm.
Olmaz.
Sıkılırız orada.
Tamam. Bunu bilerek yapıyorum ki ona.
Dur.
Anladım ben seni, bir dakika.
Nasıl olur? Aa, olacak bak.
Çok da güzel olacak.
Aklıma geldi bir anda. Bir anda video başlattık yalnız.
Aynen öyle.
Zaten plansız, spontane videolar daha güzel oluyor.
Ya aynen öyle. Hani örneğin Ayşe ablalar, Samet abilerle direktmen son- spontane gidiyoruz, bir yerlerde buluşuyoruz ya.
Evet, onun gibi oldu.
Çok da güzel oluyor.
E zaten videoların hepsi plansız oluyor ki. Sadece alışveriş videoları falan, hani bazen BİM'dir, Aktüel'dir, onları gezersek falan onlar planlı oluyor.
Tabii. Aynen öyle.
Bunlar da böyle bayağı bir uzadılar, büyüdüler ya. Buralarından da yeşilleri geliyor daha. Döndüreyim. Süper oldu bu.
Aynen bu böyle. Ben de sana onu diyecektim. Döndür diyecektim.
Bir şey <laughs> söyleyeyim mi? Bu nereye de olabilir biliyor musun? <laughs> Zafer. Şuraya da bak. Sıkıştır onları oraya da aynen. Düşmez değil mi onlar oradan?
Yok hayır. Bunlar düşmez. Bunlar çünkü ağır. Tamam elleme elleme.
Baksana. Devriliyor gibi. Hı.
Bunlar ağır olduğu için bir şey olmaz.
Ama onlara bir şey olursa üzülürüm.
Ya ben de üzülürüm. O yüzden aklıma geldi de söyledim ya sana.
Evet. Bak bu buraya da olur aslında ama ağır mı olur? Sığar mı?
O mu buraya?
Sığar.
Oraya sığar ama ağır gelir gibi. Çünkü bu tahta sağlam değil.
Evet. Ben de buraya böyle Zafer'le konuştuk, hatta ona da danıştım. Genelde böyle şeyleri ona soruyorum. Güzel fikirler veriyor.
Oh.
Buraya böyle sallanan bir çiçek alayım diyorum. Zafer nasıl olur? Dedin ya sen de güzel olur diye.
Mor. Şu oraya buraya değil de buraya süs koy.
Ama şöyle büyük süsler var mı?
Yani süs dediğim bir, herhangi başka bir şey koy. Hani ne koyarsan koy. Bizim fotoğrafımızı koy, gene de bir şey koy.
Hı hı.
Buraya süsü koy. Neden? Çünkü bu bunu kapatacak.
İşte yani anladın. Anladın işte, buraya bir yere koyacağım yani.
Tabii. Bu, hani buraya koyarsan buradan hiç değilse böyle böyle yani rüzgardan dolayı da sallandı mı daha güzel durur.
Pembe alayım diyorum. Pembe, mor.
Pembemsi böyle kırmızıya pembe kaçan.
Mor. Bunu da Zafer buraya sabitledi böyle. Hani karanlıkta gözükmüyor ama kelepçe diyorlar değil mi buna?
Evet, siyah kelepçe aldım.
Onunla şey yapıyor.
Öbürünü göster daha iyi Kübra bak.
Ha evet, bu daha güzel. Bak oraya gitti durdu.
O geliyor sallanır yani.
Bak şimdi. İnşallah kopmaz bunlar buradan.
Bak ışık, şekilde ışığı kapatıyorsun kendini. Şuraya geç.
Tamam, görünüyor.
Hayır, kelepçeyi göstermek için de.
Görünmüyor ki.
Şuraya geç. Görünsün.
Yine görünmüyor.
Belki görünüyordur.
İyi geceler diyelim arkadaşlara. İyi geceler olsun.
Hadi iyi geceler.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Herkese selam arkadaşlar. Sizi geceliğin açmıştım. Yine bugün on altı Haziran bizim e, evlilik yıl dönümümüz. Bugün böyle bir şey yapmadık. Dışarıya falan çıkmadık. Birbirimize hediye falan da almadık. Hatta Zafer'le ikimiz şaşırıyoruz. Neden birbirimize hediye almadık Zafer?
Hiç böyle es geçmezdik evlilik yıl dönümlerimizde bir şeylerimizde.
Oğlum.
Bu sene bilmiyorum ne oldu. <laughs> Almak etmek aklımıza gelmez. Biz en ufak şeyde hediye alıyoruz birbirimize çünkü. E olsun, biz birbirimize hediyeyiz zaten bebeğim.
Evet. Aynen öyle.
Evet. O yüzden gerek yok. Sen ne yapıyorsun öyle?
Şey dışarıdaki masayı sileceğim. Orada yiyeceğiz ya.
Evet, bugün açılışı yapıyor muyuz?
Evet.
on altı Haziran'da. Sen uyuyor muydun biraz?
Yok ya öyle bir uzandım öyle bir yani uzandım böyle bir şey yapayım dedim.
beş dakika falan.
Ha öyle.
beş dakika sonra zaten ben uyandırdım seni.
Ha, tabii canım öyle şey değil yani o kestirme bile değil hatta uzama bile değil.
Evet.
Şöyle bir gözleri kapatma öyle oluyor ya. Hadi ben sileyim.
Tamam. Böyle ben de İzmir köfte yaptım arkadaşlar. Bunu seviyoruz. Zafer de seviyor. Ben de seviyorum. Tarif falan vermedim. Ee, bir ara veririm işte eğer isterseniz. Hepimizin evde yaptığı, bildiği bir tarif diye ben de çekmedim. Bu şekilde arkadaşlar. Çamaşırlarımı falan yıkadım ben de işte. Onları birazdan çamaşır makinesinden çıkartacağım. Ee, onlara falan asarım. Günümüz bu şekilde ilerliyor bakalım. Evlilik yıl dönümümüz de kutlu olsun. Bu arada Instagram'dan yazan arkadaşlar da var. Onlara da oradan cevap verdim. Size de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evlilik yıl dönümümüzü kutladığınız için. Sizleri seviyoruz. Evet, hoş geldiniz.
O zaman hoş bulduk tatlım.
<laughs>
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsın, ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Eniştenle gezdik.
Evet.
Ondan sonra Kübra'mıza bir uğrayalım dedik.
Siz de buralardaymışsınız galiba.
Biz de buralardaydık, gezdik. Geldik Kübra'mı ziyarete. Bugün de evlenme yıl dönümüymüş.
Evet. <laughs> İyi oldu ya.
Nice mutlu yılları olsun. Evet.
İyi oldu. Çok güzel oldu. Beraber kutladık.
Evet, beraber kutladık kızımın. Nice yıllar olsun inşallah.
Amin inşallah.
Ondan sonra işte bir merencik yapalım dedik.
Evet.
Merengiç kahvesi.
Aynen. Çok güzel o kahve ya.
Evet, çok çok güzel. Evet, bu çok güzel. Bu Urfa'dan ge- getiriliyor. Yani oradan sipariş verip Urfa'dan geliyor.
Evet.
Onun özel şeyinden e, Antep fıstığının dağlarda yetişen kırından oluyormuş.
Yabani.
Yabani. Ha, yabani çok faydası var dediler. E biz de çok beğendik. E zaten içenler de bağımlılık yapıyor <laughs> yani bu.
Çok güzel. Evet.
O yüzden e, hoşumuza gitti. Biz de sürekli getirttirip içiyoruz. Kübraları da alıştırdık.
Evet. Biz de zaten seviyorduk ama aldıklarımız hiç güzel değildi bunun gibi.
Ya şimdi İzmir'de alınan menengiç bunun gibi değil, asla değil.
Evet. Evet.
Onu, o yüzden biz buradan aldık. Baktık hani e, dedik aynısı mı acaba diye düşündük. Asla aynısı değil.
Değil.
Buradakiler bence sahte. Ya şeyi başka bir şey karıştırıyorlar.
Evet.
İçinde bilemem ama bu orijinali bu. Yani bu da şeyden getiriyoruz, Urfa'dan.
Ben bunu Trendyol'dan baktım. Trendyol'da pahalı.
Aynısı var mı?
Aynısı.
Bak bunu ben hiç görmedim. Bir şeyden biz almış enişten. Hani kahveci şeylerinden alırken, kahve alırken bakmış.
Hı hı.
Oradan almış.
Baktım ben böyle bir hani bir denemelik bir yapalım demiş ama yaptım hiç alakası yok yani bu kahveyle hiç alakası yok.
Evet. Ben Trendyol'dan baktım.
Hı.
Trendyol'da e, altı yüz gram falan satıyorlar bunu. Ondan sonra fiyatı da bundan iki katı falan satıyorlar. Aynısı bir de aynı işletmecisi yani bunu kendi kendine özel işletmecisi satıyor.
Daha Allah Allah. E bize hem bize uzaktan geliyor hem uygun geliyor.
Hatta gösteririm.
Burada daha pahalı.
Daha pahalı Trendyol'da.
Ha, evet.
Trendyol'da getirtiyorsun ya. Orada daha pahalı.
Evet. E işte biz turlarla gittiğimiz zaman içtik ya onlar dedi hani siz sipariş verirseniz biz göndeririz.
Evet.
Aynı aldığımız fiyatla gönderdiler beş yüz elli liraya. E oradan kar, kargo ücreti her şey onlara dahil yani. Onlar kendileri ödüyor.
Tabii tabii tabii.
O da hani dört beş tane sipariş verirse bir lira şeyi geçmesi lazım yani.
Hı hı.
O yüzden.
Bir de siz toplu verince başkaları da istiyor.
Tabii ya bir tanesine diyor kargo ücretini biz ödemiyoruz diyor.
Tabii.
Hani birden fazla diyor siz diyor getirtirseniz o zaman diyor şey yaparız kar- kargosunu biz karşılıyoruz dedi.
Evet.
O şekilde yani isteyenler beğenenler olduğu zaman toplu şekilde sipariş verip hepimiz alıyoruz yani.
Evet. Evet.
Öyle güzel oluyor.
Güzel güzel biz mesela şimdi Nescafe'ye bıraktık bunu içiyoruz sürekli.
Evet. Ama bu şimdi gerçekten faydalı ama.
Çok faydalı.
Yani onun için bence bunu içmeniz daha mantıklı. Normal Türk kahvesini günde bir tane iç. Bundan mesela bir tane iç. Her şeye faydası.
Türk kahvesi ağır geliyor bize o yüzden içmiyoruz pek.
Evet.
Bu daha güzel oluyor.
Aynen.
Bir de az koyunca lezzeti güzel olmuyor.
Bir de şimdi bunun orijinali de mesela bunu bir fincan yapıyorsan böyle bir kaşık koyacaksın dolu dolu.
Evet, evet.
Öbür türlü mesela aman hani bir az yapayım diye koyarsan o lezzeti ve tadı bulamıyoruz.
Bulamıyoruz. Bir kere denedim ben öyle yok.
Olmuyor alam öyle.
Dedim olmaz.
Aynen. Öyle olmuş su gibi oluyor ama bunu tam çünkü oradaki bize de demişti ki hani aldığım gittiğimiz yerde bunu getirttirdiğimiz yer ölçüsüne göre yapacaksınız dedi.
Evet, evet, evet. Evet.
Bunun kıvamını o şekilde tutturursunuz.
Evet.
Ama böyle hani şey yaparsanız bir şeyi iki fincana kullanırsınız olmaz dedi.
Aa, aa, olmuyor.
Gerçekten olmuyor. Denedim çünkü.
Sen o zaman şey yap.
Olmuyor.
İki.
İkişer ikişer mi yapayım hala?
İki şey şey yapalım. Çünkü dördü çünkü şeyler büyük ya.
Tamam hala. Şimdi bu suyu şeyden mi dolduralım?
Bunlar büyük. Arıtmadan.
Arıtmadan dolduralım. Tamam.
Şekersiz de güzel olmuyor çok.
Şekersiz ya bir şöyle biraz daha atalım çünkü fincanlarımız büyük ya bu şekilde kahvemizi koyalım.
Evet. Şey karıştırdın mı?
Yok karıştırmamıza gerek var mı?
Ha ben karıştırıyorum da ne bileyim.
Aslında o şey yapacak ya kaşık.
Fark etmez karıştırmayacaksan karıştırma.
Tamam.
Sen bilirsin. Bu işin
Ay kayn kaynatacak ya alacağım o yüzden diyorum. Şuraya mı basacağım?
dur. Fişi değişecek.
Tamam sen yap yavrum.
Sen çünkü bu işin pirisin.
Evet ben şimdi cezvede bunu bir de cezvede yapıyorum. Ben makinede yapmıyorum. Ocakta küçük cezvemde yavaş yavaş karıştırıyorum. Ondan sonra şey yapıyorum yani iyice böyle da, öyle daha lezzetli oluyor.
Daha mı lezzetli oluyor?
Çünkü ablam da makinede yapıyor. Makinede benim yaptığımın lezzetini bulamıyorum.
He.
Yani böyle kısık hani şeyde küçük ocağımda
İstiyorsan bir tane var deneyelim onda.
olabilir.
Tamam deneyelim onda bir
Bence de bir deneyelim. Çünkü gerçekten ben öyle daha çok lezzetli oluyor ve tatlı oluyor yani.
bir farkını görelim.
Tabii bir farkını gör. Bak bizimkileri onunla yapalım cezveyle.
Tamam.
Eşlerimizinkini <laughs> makinede yapalım bakalım.
Tamam, öyle yapalım. Hatta şey yorumlarda da yazdılar hani Ahmet enişte falan çok iyi. Sana da öyle yazmışlar.
Ha, teşekkür ederim.
Çok tatlılar falan.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyi oldu vallahi. Arada böyle görüşelim ya.
Görüşelim halam. İşte insan hiç şey olmadı.
Yaz da geldi.
Bak neredeydik, nereye geldik.
E, yabancı değilsiniz.
<laughs> Değiliz her zaman tabii ki de. Siz de evdeydiniz. Evde olmasanız görüşemezdik.
<laughs> Yani aynen öyle.
Aynen o yüzden işte evde oldunuz, o da iyi oldu. Biz de geldik, görüştük, beraber olduk.
Evet. Çiçeklerimi de göstereyim bak sana.
Göster.
Çiçeklerim büyümeye başlıyor.
Sen bir attın şeyde ama görmüştüm.
Instagram'da mı?
Ha, yok Instagram'da değil, normal YouTube'da attın.
YouTube'a mı attım? Bak ben kalan şovuma bir baksana.
Tam ama bitirmemişsin sen daha orayı. Daha bir şeyler daha istiyor.
Telefon mu çalıyor?
Benim telefon çalıyor. Geliyor.
Kahve oluyor.
Kübra'ya gidelim dedik. Kübra'ya geldik. Onlar da bugün evlenme yıl dönümüymüş, tam üstüne geldik çocukların.
Kübra'nın bugün şeyi. Heh.
Neyse biz de kutlu vallahi vallahi.
Selam söyle Ayşe'ye.
Aleyküm selam. Bak çok selam var Kübüş'üme. E kahvemizi de yapıyoruz.
Evet, bunu da farklı yapalım dedik. Halam böyle yapıyormuş.
Ben evde bu şekilde yapıyorum. Kahve makinesinde pek şeyini bulamadım. Yani bu şekilde olması daha iyi.
Aa, o zaman biz de böyle deneyelim. Belki böyle daha güzel olur.
Aynen. Aynen bu şekilde daha bizim şeyimiz.
Zaten bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sizin evde içtikten sonra ben buraya geldikten sonra aynı tadı <laughs> bulamadım.
E bu, ama işte cezvede yapıyorum hayatım, o yüzden. Hani makinede yapmıyorum.
Evet.
Makinede o lezzeti bulamadım. Çünkü Kadriye Alan da aynı şekilde. Makinede yapıyor. Onda da o lezzeti bulamadım ben.
Evet.
O yüzden ben sürekli bunda yaş bekliyorum başını.
Doğru. Doğru.
Ha, hafif böyle taştığı zaman o şekilde yapıyoruz işte.
Evet. <laughs>
<laughs> Bak hem de köpürüyor halacığım öyle.
Daha güzel koktu.
Tabii. Bu ne oluyor biliyor musun? Kaynadıkça lezzeti içine geçiyor. Bu şekilde. Heh.
Biliyorsunuz mu?
Gidiyoruz halacığım. Hadi hayırlı geceler.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Hadi dikkatli dikkatli gidin.
Buradan gidelim biz ya. Değil mi?
O buradan hemen ilk sağdan girdiniz mi?
Geze geze gideriz. Zaten tenhadır şimdi yollar.
Aynen öyle. Çünkü şurada ileride çünkü şeyler olabiliyor.
Ya.
<laughs> Evet.
Yani bazen olabiliyor.
Doğru.
Yayın
Atom karınca.
<laughs> Harbiden de.
<laughs> Biz de öyle diyoruz ya bizimkilere.
Aynen aynen.
Işıktan da görünmüyor çok. Işık yok ya.
Hadi bakalım.
O, ışıktan görünmüyor ama olsun artık.
Ha şimdi görünüyor.
Görünür şimdi.
Hadi kazasız belasız.
Sağ ol, görüşürüz hala.
Hadi bay bay.
Bay bay. Nereye gidiyor abi?
E o, oradan geçecek.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Herkese bir sonraki günden selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Zafer'le bir alışverişe gidelim dedik. Akşam ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Yarın da çarşamba olduğu için her şey tükendi evde, sebze falan. Ondan dolayı işte yeni açılan Gürmar'a geldik. Göster. Orayı da şöyle size göstereyim. Bir bakalım. Burada bulamazsak Migros'a gideriz değil mi?
Tabii canım.
Aslında pizza var evde ama.
Onu da yapabiliriz.
Evet. Bir dolaşalım o zaman. Burayı çok seviyorum ben ya. Çok güzel oldu burası Zafer.
Burası güzel oldu.
Çok düzenli. Bir de yeni ya.
Gürmar, Gürmar düzen, düzenledi bu.
Evet.
Yani patatesleri, yani şeyleri de çok güzel.
O patatesler çok güzel. Evet.
Ürünleri de güzel.
on dört liraymış soğan. Fiyatları da gösterelim de yarın da fikir olsun pazar için. Hemen hemen pazarda da aynı ya. Baksana dolmalık falan otuz lira. Pazarda da hemen hemen aynı.
Ha bak. Şeye göre seçeceksin. Bundan sonra Samet abinin de dediği şey gibi bak. Görüyor musun? Bak onu bunu seçmeyeceksin. Bu oturmaz.
Hangisi?
Bak bu oturmaz.
Altı dörtlü olacak galiba değil mi?
Evet. Bir de o erkek oluyor bildiğim kadarıyla.
Evet, biz Samet abiden öğrendik biz de.
Aynen.
<laughs>
Hani bak böyle.
Evet.
Mis gibi.
Bak. Toplam patlıcan.
Aslında bak böyle bir şey alacağım. Bir kez yiyeceğim.
Ne yiyeceksin yanında?
İşte
Oo, limon yüz kırk beş lira olmuş. Pazarda yüz liraydı, biz ona bile şaşırmıştık. Yuh.
limonun geçiş dönemi ya.
Evet ama çok pahalı yine de.
Ondan dolayı limon geçişte.
Bir sürü soğan çeşitleri var.
Evet yani çok rüzgar var bu arada. Vantilatörden dolayı.
Paket sarımsak.
Güzel kokuyor ya.
<laughs> Evet, evde var ama.
Acı ama.
Bezelyeler elli bir lira. Ay bak, irit kabak.
Evet.
Var, kabağımız da var aslında.
Güzel yalnız kabak. Ama kabak da güzel.
Evet.
Ama bak bu sıra.
Aynen.
Na şey değil ama ya.
Pazardan alırım alırsam da.
Kavun çok güzelmiş, aldık ya.
Evet, güzel.
O kavun çok güzelmiş.
Girelim içeri o zaman. Oo, rüzgar. Evet Zafer, bu arabaya da hastayım yalnız. Bu da çok güzel.
Ee,
<laughs> Girelim içeriye. <laughs>
buyurun efendim.
Kim sığar buraya? <laughs>
Evet, eskiden bu arabalar kullanılıyordu.
Evet.
Bak. Taze sıkılmış portakal direkt burada herhalde sıkıyorlar.
Aynen. Direkt sıkıyorsun.
Evet.
Ne bak. Buradan alıyorsun.
Bence çok güzel bir detay.
Bak bunu buradan böyle tutturuyorsun, sıkıyorsun.
Güzel yani.
Bak burayı ona bastın mı çalışır.
Evet. Evet arkadaşlar, alışverişten geldik. Gürmar'dan da bir şeyler aldık. Sonra Migros'a uğradık. Migros'tan da aldık. İlk en üsttekiler Migros alışverişimiz. Onları göstereyim. Zafer bunu çok sevdi. Süper Fresh'i. Aynı McDonald's tadı var dedi. O yüzden bir daha yine böyle aldık. Patates. Bugün evde olan pizzayı yiyeceğiz. Hiçbir şey bulamadık markette. Böyle tuzlu bisküvi, zeytinli. Orada Zafer'in bir arkadaşı var, çalışıyor Migros'ta. Hatta adı neydi Zafer onun? Burak mıydı?
Ne dedin hayatım?
Burak'tı değil mi orada çalışan arkadaşının adı?
Evet.
İşte Buraklar orada yiyordu. Zafer'le bize de verdiler. Çok beğendik tadını. Zafer de dedi bana direkt bunu alalım. Çünkü Zafer böyle şeyler pek fazla sevmiyor. Beğenince de yiyor yani. Ben de bunları seviyorum. Bunlardan iki tane aldım. Yine bir de böyle haşhaşlısı var. Ben de haşhaşlı seviyorum. Bir dedim bir de böyle deneyelim. Aa, bu haşhaşlı değilmiş. Çörek otluymuş arkadaşlar. Olsun. Çörek otu da severim. Faydalıdır. İkinci taç. Bunu denemelik aldım bir tane. Çizi. Yine bir tane daha böyle. Burça. Migros alışverişimiz bu kadar. Migros iki yüz seksen yedi lira doksan beş kuruş tutmuş. Zaten patates yüz doksan liraydı. Ee, Gürmar'a geliyorum şimdi. Gürmar'da toplam altı yüz doksan lira tutmuş. Burada bakabilirsiniz. Can Kardeşler var orada. Karışık lüks çerez aldık. Bunu tam oradan çıkarken gördük. Aldık böyle bir kutu. Bu yüz yetmiş liraydı, iyiydi fiyatı. Bir tane de böyle Gürmar'dan e, kasa önünde indirimde e, deterjan vardı arkadaşlar. A B C hiç kullanmadım ama e, güzel yani A B C markası da. Hep duyduğumuz markalardan.
A B C iyidir. Eskidir.
Evet. Benim de beyaz
Nereye eksilmişsin sen? Ondan bir şeyler eksilmişsin.
şey dolaptaki patatesi.
Ha. Tamam, sen devam et.
Bir de benim beyazlarım da bitmek üzereydi. Beyazlar ve renkliler vardı. Bir de ekstra beyazlar vardı. Ben de bunu tercih ettim. Aldım böyle. Bakalım beğenirsem memnuniyetimi söylerim size de.
Su almayacağım bu arada.
Yok, istemiyorum bugün. Bir tane böyle kokos aldım. Kritos peynirli çok güzel oluyor. Bir tane böyle sticks aldım. Biskolata. Bir tane böyle polo aldık. Bunu Zafer'le ikimiz seviyoruz. Arada iyi oluyor yemek. Ee, işte ilk önce bu bademleri falan almıştık. Bu badem de yüz altmış beş lira tutmuş, iki yüz dört gramı. Bunu görmemiştik. Karışık lüksü olsun. Zafer hem seviyor. Ben de çok sevdim bu bademi. Böyle yüz gramlık tuzlu leblebi aldık. Bunu da seviyoruz.
Ee, bir de tuzlu fındık yüz otuz dokuz lira tutmuş. yüz kırk sekiz gramı. Tuzlu fındık en güzeli bence. O yüzden böyle aldık arkadaşlar. Alışverişimiz bunlardan ibaret. Artık ben de birazdan pizzayı yapacağım. Almıştık biliyorsunuz Carrefour'dan. Onu yapalım bir. Hem o dolaptan çıkmış olsun hem de bize bir öğün olmuş olur arkadaşlar. Bu battaniyeyi de buraya koydum arkadaşlar. Bir de yani tam böyle yazlık olduğu için çiçekler de var üstünde. Şekilli şekilli yani böyle çiçeklerin de olması güzel oldu. Hani buraya serdim işte. Gayet güzel duruyor. Evim böyle çiçek açtı diyebilirim. Balkonu da gösterelim tekrardan. Balkonun son hali. Buraya böyle masayı attık artık. Masamız böyle vardı. Güzel oldu masada. Çiçeklerimi daha almadım işte. Hem rüzgarlıydı hava hem de daha oturmuyoruz diye. Ama ufak ufak alacağım artık. Bugün yarın alacağım diyebilirim. Kuşları da buraya astık arkadaşlar. Kuşlar çok güzel oldu. Ee, ona göre Zafer çivi aldı işte. Küçük çivilerden. Gayet güzel oldu bence böyle. Hatta dışarıdan da böyle Nadem marketten gelince balkonumuzu görünce çok hoşumuza gitti. Burayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara da Zafer böyle kelepçe taktı. Böyle güzel oldu, bunlar da daha güzel duruyor. O gün elimizde olmadığı için yapamamıştık. Aklımızda gelmedi. Böyle.
Şu lambayı şuraya alsak hem burası aydınlanmış olacak.
Aa, güzel olur.
Tamam mı? Hem burası böyle ışıklandırma hem de örneğin bu lambayı yakmadan böyle loş ışıkta oturuyor gibi de olabilir.
Güzel olur.
Ha buraya zaten şey yaparım.
Tamam, olabilir. O zaman ben de bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz inşallah. Ee, o zaman bu videoyu severek izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Ha, bu arada da dün halamlar geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten vlogdaydık. Ee, bayağı bir güzel vakit geçirdik. Sağ olsunlar Ahmet enişteler de bize geldi. Oturduk, akşam e, oturması oldu. Biz de işte film bakıyorduk akşam için. Bir plan yapmamıştık zaten hani evlilik yıldönümümüz için. Ne bir hediye aldık ne bir plan yaptık. Bu sene böyle oldu. Ondan sonra halamlar da buraya yakınmış. Motorla geldiler. Telefon ettiler. Sağ olsun dedim hemen gelin e, oturalım muhabbet edelim falan. Çok iyi oldu. Hatta dedi Ahmet eniştenin sanırım haberi yokmuş biz, bizim evlilik yıl dönümünden. Yunan dedi niye dedi şey yapıyorsun hani onların dedi evlilik yıl dönümü beraber olmak ister, kutlamak isterler diye. Ahmet enişte dedi ben haberim yok. Çağırınca Zafer hemen gidelim o zaman dedi. Valla çok iyi oldu. Her zaman bekleriz. Birlikte kutlamış olduk. Valla çok memnun olduk. Ben de zaten halamın yeri, halamların yeri her zaman ayrıdır yani. Ahmet enişteyi de o kadar çok seviyorum. Bu şekilde arkadaşlar muhabbetimiz böyleydi. O zaman görüşürüz tekrardan. Bay bay arkadaşlar.